Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, beşinci bölüm başladı ama ben evin peşinden koşmaya karar verdim çünkü bu ev gidiyor.
Evet.
Araba geliyor, araba geliyor.
Hayır çekil. Aa bu şey parkur gibi, farkında mısın?
Arabalar geliyor bir de. Bilmiyorum, bence bizim bu evi yakalayıp üstüne çıkmamız gerekiyor.
E gidiyor bu.
Çünkü bal- balonlar var bak evin üstünde sanırım. Anam araba geliyor, bir de bir de araba geliyor.
Hayır gidiyor, uçuruyor.
Bir yerde yavaşlayacak diye düşünüyorum inşallah.
Ya yavaşlayacak mı?
Yoksa yakalayamam. Çok saçma.
Bizim hızlanmamız lazım. Oyuncu ailenin güzel canları beğeni atarken biz bu evi yakalayacağız.
Her bir beğeni bir hız.
Aynen.
<laughs> Ay yakaladım.
Aha, ama nasıl ulaşacaksın?
Yakaladım yakaladım yakaladım. Çıkayım üstüne.
Nasıl ulaşacaksın?
Çıkayım üstüne. Anam çıkayım üstüne.
Ya, hayır zıplayamıyorsun ki.
Çıkayım. Çık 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 çık. Aa, çıkamadım.
Ya çarptık.
Çıkamadım.
Koş koş ya.
Bizi geriye attı, farkında mısın? Canlar, bu evi yakalamamız lazım. Araba gelme.
Koş koş. Geliyor, araba da geliyor.
Yalnız yandaki evde uçuyor.
Araba da geliyor.
Ona mı zıplayacağım acaba? Kime zıplayacağım ben? Ne oluyor?
Yandaki eve mi?
Bilmiyorum, ona da bakacağım şöyle bak.
Ona zıplayabiliyoruz mu? Düşme aşağı.
Hayır. Onun altı da boş.
Eyvah, o zaman düşeriz.
Araba geliyor bir de. Her yerden bir de arabalar geliyor.
Koş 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 koş, çok yaklaştı ya. Ev çok aşağıda şu an zıplayabiliriz.
Bir yerde yavaşlaması lazım canlar. Yavaşlamazsa biz bunu yakalayamayız.
Ya of, koş baba koş koş.
Anam bir de arabalar geliyor düt düt diye.
Aa!
Wilson onlar bence.
Arabaya yer. Aynen, arabaya yer açıyor, farkında mısın? Arabalar geçerken yükseliyor.
Aynen bak alçalacak.
Ama yine bir yine bir hadi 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 geliyor ya.
Yavaşla, bir yerde bir yavaşla. Araba gelmesin. Araba, anam araba araba geliyor.
Az daha çarpıyordu.
Şu arabalar. Bir daha azıcık yavaşlasan çıkacağım dostum. Azıcık daha yavaşla. Ne olur yavaşla.
Hadi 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 yapabilirsin, yapabilirsin hadi.
Vallahi araba çarpacak artık. Çok az kaldı. Araba gelmesin. Çok az kaldı.
Çabuk.
Tırman. Araba gelme. Araba gelme.
Hayır, araba geliyor, araba geliyor.
Araba gelme. Araba gelme. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya çok yaklaştık, iner misin?
Ne oldu? Ne oldu?
Zıpla.
Aha çıktım.
Uh!
Oh, oh çıktım. Nereye gidiyoruz?
Uh!
Kaptan! Nereye gidiyoruz kaptan?
Ya eğilmez misin? Anca girdik zaten, eğilme.
Kaptan nereye götürüyor kaptan? Biz nereye gidiyoruz ya? Buzluğa var mı? Çarpmayalım. Titanic'e dönmesin sonumuz.
Hayır.
Kaptan! Kim kim sürüyor bunu?
Kim? Wilson.
Wilson mu sürüyor?
Evi sen misin? Ay ne oldu?
Sanırım içine girdik evin.
Eyvahlar olsun. Neyse yakaladık evi.
<laughs> Beşinci bölüm başladı canlar. Bak evin içine girdik.
Oo.
Evin içi efsane. Hemen buraları.
Yine çekmeceleri kurcalıyoruz dostlar.
Evin içi çok can canlı gözüküyor. Can canlı.
Aynen değil mi? Çok renkli böyle. Bayağı renkli. Aa, levye.
Aha, levye var ve burası kapalı, demek yukarıya çıkacağım. Tablolarda bir işe yaramıyorsa.
Gözler. Gözler.
Sizi gidi gözler sizi. Bir yerde bir şey kaçırmadık inşallah.
Gözler kalbin aynasıdır. Dan, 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 dan. Bu ne ya?
Bu nasıl ne?
Kapat. Göz. Göz. Hadi evet, ben biliyordum ama.
Ses geldi.
Ne oldu? Ses geldi, bir yere açıldı.
Şu an ses geldi. Açıldı mı o demirli kapı?
Bilmiyorum ki. Atla bakayım aşağı. Atla dostum.
Hayır, atlayamıyorum.
Dostum atlasana.
Atladım atladım atladım. Açılmadı. Biz mekanizmayı mı kapattık yanlışlıkla?
Hayır, o onun mekanizmasıydı. Mıydı? Sı mıydı?
Ses geldi sanırım.
Aa, onunmuş. Ya yine fake attılar bize.
İnemiyorum. İndim.
Onunmuş. Aç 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 aç.
Çok güzel. Buradan levyeyi alıp sanırım oradan artık çıkacağım. Ne oldu?
<gasps> Bu niye kendini attı?
Ha şey buldum. Tohum buldum. Dur. Tohum almam lazım.
Tohumu al da nereye ekeceksin?
Dünyaya gittiğimiz zaman ekeceğiz. Şu an gökyüzündeyiz sanırım.
Ee şimdi aynen uçuyoruz ya.
Buradan çıkıyoruz. Anladığım üzere buradan çıkıyoruz canlar.
Uçuyoruz gerçekten.
Değil mi?
Yakala hadi.
Gökyüzünde olabiliriz.
Gökyüzünde yalnız gezen Wilsonlar.
<laughs> Bak gökyüzündeyiz.
Ama ekecek yer de var, farkında mısın?
Ekeyim mi bunu?
Ekilsin. Ekiliyor mu?
Ekilmedi.
Hayır, ekilmiyor.
Ben bunu yere indiğim zaman ekerim canlar. Buradan atlayabileceğim mi? Hobele. Dur dur şuraya ne olur.
Aa, hayır, hayır.
Hayır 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 hayır. Karşı tarafta ev var. Oraya uçabileceğim mi?
Karşı tarafta ev var da ne alaka, gittin öldün bittin sen bittin.
Hobele. Öldüm mü? Öldüm ya.
Öldün bittin.
Benim demek ki oradan kenardan çok güzel zıplamam gerekiyor.
Nereye zıplayacaksın, çok güzel. Başka yer mi var gidecek?
Başka yer yok canlar zaten. Bak şuradan gitmem gerekiyor.
Tam oradan kibar kibar zıpla.
Buradan. Hobele.
Küçük küçük zıpla.
Buradan. Buradan.
Şuradan bak, orada bir şey var.
Hobele! Anam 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 anam.
Hayır, çok uzağa gittin yine ya.
<laughs> Çok zormuş bu.
Of.
Ya başka gidecek hiçbir yer yok biliyor musun? Bak ibriği de alalım şeyi.
Gidecek yerim mi var?
<laughs> İbriği de alalım, ektiğimiz zaman onu da sularız.
<laughs> Canlar bugün yine türkü günü yapıyorum size. <laughs> Şarkı günü.
Bak gidecek hiçbir yer yok. Benim mecbur buraya uçmam lazım. Hobele! Aa bu sefer oldu, bu sefer oldu, bu sefer.
Ya uç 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 uç.
Bu sefer oldu.
Ay.
Tohumu buraya. Vallahi buraya.
Aa, ekecek yer var mı?
Ektim.
O, aa.
Kardeş bir sulayaydık ya.
Aynen, sulamamıza gerek kalmadı.
Bir sulayaydık. Ana ilk elma düştü.
Meyve bile verdi.
Ye, burada da yıkayıp yiyelim hadi.
Hadi aç aç aç, tut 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 tut.
Tut şunu. Ee, burada da elmamızı yıkayıp yiyoruz canlar. Ee.
Oo. İyi de ne yapacağız?
Ya ben bu ağacı sulamadan ağacı mı sulayacağız? Görevimiz bu mu?
İyi de ağaç büyüdü, elma bile verdi.
Değil mi? Çok saçma. Bu elmayı ne yapacağız?
Ne yapacağız bu elmayı? Elma buldum kimindir? Nereye koyacağız bu elmayı?
Bilmiyorum. Şu an hiçbir fikrim yok.
Hayır, aşağı atlama.
Hayır korkuyorum da aşağı düşerim diye biliyor musun?
Aynen. Aynen atlama. Bu gidişin.
Hayır gidecek hiçbir yerde yok.
Bu gid. Aa, bomba mı yapacağız?
Bu ne?
Elmayı içine mi atacağız?
Atabiliyor muyum? Bir dakika. Anam! Bize attı o. Buradan girebilir miyim?
Patladık.
Buradan girebilir miyim? Va- Girdim.
Vallahi girdin girdin. Aa, çok iyi girdin.
Ben oradan buraya nasıl girdim?
Attı bizi, elmayla uçurdu.
Elmayla bizi fırlattı canlar. Efsaneydi.
Bomba gibi ama çok eğlenceli olmadı mı?
Vallahi buradan kötü bir gidiş daha var canlar.
Ya. Ya aynen, yine kovalayacaksın mı Wilson bizi ya?
Ben korkuyorum, buradan gitmek istemiyorum.
Yavaş ama, yavaş ama. Ya yavaş yavaş gitsene şuradan.
Düşer miyim? Ölür müyüm? Ölür müyüm?
Öyle de bilirsin.
<laughs> Ana!
Ay iyi, ölmedik.
Ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim.
Evet, kapıyı açıyoruz. Aa, çıkış mı? Yo, o öyle bir ta tabela koymuş ya.
Bilmiyorum.
Arkası ışıklı mışıklı tablolar var.
Wilson bu ne? Dostum bu ne?
Toto bu ne? Bunu insan yiyecek diyor ya. Bunlar ne?
Biz bunlar ne yapacağız? Şu elmayı da elimden bırakamıyorum. Korkuyorum yani. Ağaç verdi kesin bir şey yarayacaktır diye.
Ama var ya, altın bir elma gibi bak.
Aynen.
Tın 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 yapıyor.
Buradan çıkınca zengin mi olacağız dostum?
Sanki biz bunu yesek dişimiz kırılır gibi. Ne diyorsun dostum?
Buraların gizemiyle bence bir şey kaçırdık biz. Canlar beşinci bölüm final bölümünde bak bunları mı alacağım yanıma?
Ya bilmiyorum. Hayır, onları devirip tepeye çıkabilirsin diyeceğim ama zaten arasından geçiyoruz biz.
Bunların üstüne mi çıkacağız?
Canlar, <laughs> final bölümü efsane gidiyor. Buradan geri çıkamıyorum değil mi?
Ya hayır, çıkamazsın. Devam etmek zorundasın dostum.
Var ya, süper bir gizem var. Bence o gizemi biz fark edemedik.
Ya hayır ya. Gördük işte, gidiyoruz.
O bele. Anam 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 çıkamıyorum.
Ya bununla çıkıp ne yapacağız? Zaten araya giriyoruz ki ya. İşte giriyoruz. Labirent yapmış bizim için. Ama şu tarafı niye yapmış onu anlamadım. Aa, bir şey gösteriyor.
Dışarıya mı çıkacağız?
Ne yapıyorsun?
Ne diyor?
Baksana.
At kır diyor, süren başlayacak diyor. At kır, süren başlayacak, buradan mı çıkacağım?
Ne, neyin süresi?
Bilmiyorum, süre var orada. Koş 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 koş.
Hayır, neyi kıracağız? Bir dakika ya.
Bir dakika bir dakika.
Heyecan yaptım. Sakin sakin düşünelim. Sakin sakin düşünelim.
Şu kutuyu da alıp şunun üstüne koyacağım. Buradan mı kaçacağız? Buradan mı kaçmamız gerekiyor, camdan mı kaçacağım?
Camdan mı kaçacağız? Camdan mı kaçacağız?
Anlamadım ki. Ha, burayı bunun üstüne koymuştum. Niye düşüyor bu?
İyi de sen koyamıyorsun Allah.
Anam.
Nereye? Kapının üstüne çıktı.
Kapının üstüne çıktım.
Harikasın dostum. Oradan oraya, oradan oraya. Koy bakayım.
<laughs> Buradan mı gideceğiz?
At. Hayır ama atlarsan ölürsün.
Buradan gidiş yok zaten sanırım. Bu pencereden. Bu pencerede ben neye atacağım?
E orada yok. Kırsak.
Neye nereye at? Elmayı mı atacağım?
Elmayı atacaksın zaten. Elmayı da kır diyor.
Nereye atacağım? Bu elmayı benim bir yere atmam lazım. Onu anladım. Ama nereye atacağım? Kapı açılıyor mu? Bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor. O kapıdan çıkış yok.
Bu nereye at diyor ya? Süre başlayacak diyor.
Yere at diyor. Al sana, al sana.
Kapıya mı atacağım?
Hayır, atma kapıya. Kapı açılır mı öyle?
Hayır. E nereye atacağım ben bunu?
Nereye atacağımızı da söyleyeydin kardeş.
İçeriye gidiyor. Bir şey söyleyeyim mi attığım şeyler? Vallahi içeriye gidiyor.
Aa. Hay kutuları niye atıyorsun?
Bunun içine mi atacağım? Anlamadım şu an.
E elma geri geliyor ama.
Nasıl geri geliyor? Elma yok ortada, gitti.
Ya alsana içeriye hepsini.
Kapı bizi de alsana kapı. Ab!
Ay!
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor?
Canlar kapıyı bizi de al diye zorlatırken girdik ve bitti.
Girdik mi? <laughs> Ay hır.
Ya müthiş bir final oldu.
Hır diyor o içeride var ya. Bak şık şık yapıyor.
Hala sesi geliyor.
İçeride bize bir şeyler oluyor.
<laughs> Bence o kapıdan girmeyecektik. Canlar, The Next Door modunu tam beş bölümde bitirdik. beş bölümün beşini de izleyen zaten gerçek candır.
Evet, kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.